Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Inkscape programında gördüğünüz bu wallpaper'ı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Seçtiğim bu renklerle çalışacağım. Çizime başlamadan önce Inkscape ile ilgili size önemli bir ayrıntıdan söz etmek istiyorum. Burada solda gördüğünüz bu düğmelerimizin bazılarına, hepsine değil ama bazılarına harfler tanımlanmıştır. Örneğin bu birinci düğmemize S harfi tanımlanmış, ikincisinde N harfi. Şöyle N harfine basarsam hemen o düğmeye geçtiğini görebilirsiniz. Ya da kare dikdörtgen çizmek için R harfi tanımlanmıştır. R harfine basarsam mouse'un hemen bu şekilde değiştiğini ve bu tuşun seçildiğini görebilirsiniz. Aşağıya doğru gittiğimizde Bezier düğmesinde B harfi, metin düğmemizde ise T harfi. T harfine basarsam hemen aktif bir şekilde böyle metnimi yazabilirim. Inkscape'in bu özelliği güzel bir özellik. Çizim yaparken hızlıca bu düğmelerden istediğinizi seçip kullanabilmenizi sağlıyor. Resimlerden renk al yani damla düğmemiz de D harfiyle çalışıyor. Biraz sonra bu çizimi yaparken bu damla düğmesini sıklıkla kullanacağım. D tuşuna basarak kullanacağım. Klavyenin D tuşuna basarak kullanacağım. O nedenle bu aklınızda olsun. Şimdi hemen R tuşuna basıyorum ve bir dikdörtgen çiziyorum. S tuşuna basıp buraya geçiyorum. Dikdörtgenimin ölçüsünü sekiz yüze beş yüz altmış olarak ayarlıyorum. Küçük bir grafik çalışacağım. Fazla büyütmek istemiyorum videoyu da uzatmamak için. Şimdi buna mesh renk geçişini uygulayacağım. Yani kafes oluştur ve düzenle diye Türkçe'ye çevrilmiş. Bunu tıkladığınızda bu düğmenin bu şekilde özellikleri karşımıza geliyor. Şöyle tıklarsanız hemen o mesh'i uyguluyor. Ya da geriye gidelim. Buradaki dolgu kontür bölümünde şu düğmede aynı şekilde kafes renk geçişi yani mesh'e geçmemizi sağlıyor. Yine bunu tıklarsam bu şekilde bunu uygulayabiliyorum. Burada onun e, otomatik olarak e, uyguladığımız renk geçişleri de bu dokümandaki kayıtlı olanlar tabii ki burada böyle listeleniyor. Şu anda bir tek bu renk var. Buradan satır ve sütunları da ayarlayabiliyorsunuz ya da istediğiniz herhangi bir e, bölümde şöyle çizginin üzerine çift tıkladığınızda hemen yeni bir çizgi oluşturmayı da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ne kadar istiyorsanız o kadar böyle bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Şurada ortalarda yakınlaştırayım. Şurada yuvarlak olan noktalar bizim kılavuz çizgilerimiz. Şu ortadaki nokta ise rengini değiştirebileceğimiz e, nokta bölüm oluyor. Bu noktayı seçtiğinizde şuradaki yuvarlaklar oka dönüşüyor ve yönünün bu tarafa doğru olduğunu görüyorsunuz. Bu noktanın artık rengini değiştirebileceğimi gösteriyor benim. Şuradaki noktayı seçersem bakın şu nokta, noktalar oka dönüşüyor. Bu tarafı gösteriyor. Bu noktanın seçili olduğunu ve bunun rengini değiştirebileceğim anlamına geliyor. Şimdi şöyle küçültüp bu noktaları tek tek seçip istediğim renklerle onları oluşturacağım. Şimdi bu mesh e, düğmesi seçiliyken mouse'umun görüntüsüne bakın bu şekilde. Eğer ben D tuşuna basarsam hemen damlaya geçiyor. Şimdi tekrar D tuşuna bastığımda damlayı iptal etmiş, mesh'e geçmiş oluyor. Ee, şimdi bu noktayı, köşeyi seçiyorum. D tuşuna bastım. Şöyle bu rengi seçiyorum. Tekrar D tuşuna basıp iptal ettim. Bu noktayı seçiyorum. D tuşuna bastım. Yine bunu seçiyorum. Bu şekilde şöyle renk seçimimi yapmaya devam edeceğim. Nasıl istiyorsanız o şekilde bunu renkleri böyle ayarlayabiliyorsunuz. Noktayı seçtiğinizden emin olmak isterseniz şu bölüme bakın. Burada o rengin seçildiğini görürsünüz. Şöyle gidelim rengimizi. D tuşuna basıp rengi seçiyorum. Rengin tonunu değiştirmek isterseniz de yine bu bölümden şöyle hafif oynamalar yaparak renginizin, seçtiğiniz rengin tonunu da değiştirebiliyorsunuz. Hoşunuza giden bir görüntüyü elde ettiyseniz artık işlem tamam. S harfine basıyorum ve yine buradan seçim düğmesinin bölümüne geçtim. Şimdi zeminimi hazırladım. Bunun üzerine bir poligon e, wallpaper oluşturacağım artık. Hemen şöyle alışkanlık tabii ki buradan bunu seçiyorum ben. Şöyle bir kare seçiyorum. Bu karemin kare çiziyorum. Bunun ölçüsünü de seksen piksele seksen piksel olarak ayarlayacağım. Şöyle Kontrol Shift C ile nesneye çevirdim. Ve şu noktayı siliyorum.
Böyle bir üçgenimi oluşturdum. Şimdi bunu şuraya getirdim. Kontrol D ile kopyasını alıp şöyle çeviriyorum. Şimdi bunların renklerini değiştireceğim ki fark edebilelim. Ayrı ayrı olsunlar. Şöyle. İkisini birlikte Kontrol D ile kopyaladım. Her bir üçgenin rengini altındaki renkle çevir, değiştireceğim. Biraz önce sözünü ettiğim bu sıklıkla değiştirme işlemini burada artık yapacağız. Hemen şunu seçiyorum. Birinci üçgeni seçiyorum. Buradan gidip rengini alıyorum. Klavyenin D tuşuna basıp şöyle bunu işaretliyorum. Sonra D tuşundan basıp tekrar bunu aktifliğini kaldırıyorum. Bir alttakini seçiyorum. Hemen şurada sarı rengin aktif olduğunu görüyorsunuz. Şurada da görebilmek için burayı açayım. Yine bakın sarı rengi seçili. Hemen D harfine bastım. Pardon. Sarı renk seçili. Şöyle rengini aldım. D harfine bastım. Alttaki renkle değiştirdim. Yine iptal ettim D ile. Bunu seçtim. Geldim şöyle rengini aldım. D harfine bastım. Bu renkle boyadım. D'ye basıp tekrar iptal ettim. Bir alttakini seçiyorum. Rengini alıyorum. D'ye bastım. Bu şekilde bunları artık seçip bu işlemi defalarca tekrarlayacağım. Bu şekilde grafiğimi oluşturuyorum. Şimdi bunun üzerine birazcık süsleyeceğim artık.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.